Evet sevgili takipçilerim, Abi Hayat Şifa Kadim kanalımızda bugün çok güzel bir tane size e, yine cilt sıkılaştırıcı bir e, yağ karışımı yapacağız. Evet, bu aloe vera jelimiz arkadaşlar. Evet, elli milim aloe vera jelimiz. otuz milim gliserinimiz. Gliserin. otuz miligram Hint yağı. Üçünün karışımı aloe vera, Hint yağı, gliserin şu anda karışımda. Bakın arkadaşlar, yaklaştım. Çok güzel bir jel şeklinde şu anda görünüyor. on milim portakal yağımızı ekliyoruz. on milim çilek yağımız. Son olarak buğday yağımız, E vitamini deposu. Ciltte de çok etkili. Melisa yağımızı tam unutmuştuk. Onu da aklımıza geldi. Koyuyoruz on milim. Evet. Şu şekilde karıştırdık. Karıştırdıktan sonra dolduruyoruz.